No, que es una nueva liga para mí, diferente a la de España, pero es buena liga, muchas cosas cambian, pero aquí se ve que la gente le gusta el fútbol y eso me encanta a mí.
Yani evet, dediğiniz gibi yeni bir ülkedeyim, yeni bir ligdeyim. Tabii ki de İspanya Ligi'nden biraz daha farklı bir lig ama iyi bir lig olduğunu söyleyebilirim. Sürekli değişkenlik gösteren bir lig olduğunu da söyleyebilirim. Burada insanların gerçekten futbolu çok sevdiğini de hani gördüm. O yüzden burada olmaktan mutluyum.
Bueno, que primero que ha habido muchas incorporaciones, hay jugadores nuevos como yo y otros, y tenemos que tener automatismo, y eso lo hemos trabajado durante los partidos amistosos, pero estamos siguiendo trabajando eso para poder mejorar en la liga. Y bueno, hemos jugado 3 partidos, hemos ganado 2 y perdido 1 contra un gran equipo, así que bueno, vamos mejorando para eso.
Yani şunu söylemem lazım kendi ve takımın performansıyla alakalı. Biz hani sezon öncesindeki kampta da hani hazırlık maçlarında da otomatikleşmesi gereken birçok şeyi çalıştık. Hala benim gibi yeni futbolcular çok bizde biliyorsunuz. O yüzden bu zamanla kadromuzda oturdukça daha da iyi performanslar vereceğimizi düşünüyorum. 3 maçta 2 galibiyet, 1 mağlubiyet aldık. Mağlubiyeti de büyük bir takıma karşı aldık. O yüzden biz sadece çalışmaya devam etmemiz gerekiyor ki adaptasyonlarımız hemen bitsin ve birbirimize alışalım. Bu bir süreçtir ama biz her gün çalışarak antrenmanlarda ve oynadığımız her maçta daha iyi gideceğimizi biliyorum. Sonrasında tabii ligin de kaliteli olduğunu söyleyebilirim. O yüzden hani bu konuda biz sadece kendi işimizi yapmamız gerekiyor. Çalışıp en iyi sonuçları alabilmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Primero, bueno, tener la confianza de un club y de un entrenador, porque en España no lo tenía mucho estos últimos años, así que era esto, primero jugar muchos partidos y hacerlo lo mejor posible, aprender de otra liga, como he dicho antes, Y a nivel de equipo creo que tenemos buen equipo para acabar en los primeros de la tabla, en la tabla alta.
Şunu söylemek istiyorum, hani kendi açımdaki hedeflerime baktığınızda bu sene gerçekten çok fazla maç oynamak istiyorum. Yani hocamızın güvenini kazanıp boşa çıkarmak istemiyorum açıkçası. Çünkü son yıllarda diğer liglerde özgüven sorunu yaşamıştım bazı hocalarla. O yüzden burada gerçekten kendimi iyi hissediyorum ve bu hocayla çalışmaktan gerçekten çok mutluyum. Çünkü bize her detayıyla öğretmeye çalışıyor ve dediğim gibi elimden geldiğince maç oynayıp takımıma destek olmak istiyorum. Takımın performansı ve tabii ki de hedeflerine baktığınızda da iyi bir takıma sahip olduğumuzu biliyoruz. O yüzden ne kadar yukarıya gidebilirsek o kadar gitmek istiyoruz. Hedefimiz bu.
Tam çek orada, değil mi? Şeyi çek, şey yapıyor. Hoca özel.